Gülperi. Gülperi.
Ay.
Ya kalksana, hala yatıyorsun ya. Kahvaltı hazır, benim işim var, gideceğim ben.
Ay Bozkır, bir kere de kalkıp kahvaltıyı sen hazırlasana. Yani canım karıcığım diyorsun, türküler yakıyorsun. Bugün de kalk, kahvaltıyı sen hazırla. Öyle değil mi? Karıcığım kahvaltı hazır de. Ama nerede sende o asalet? Nerede sende o centilmenlik?
Damat kalkmış bile.
Aa, horon mu tepiyor bu jimnastik niyetine sabah sabah?
Ya hadi biz de kalkalım.
Zaten bu gürültüde uyunmaz ki.
Rule, de de rule, de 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 rule, de de rule.
Erkan, sen e, hayırdır?
Günaydın babacığım, günaydın anacığım. Ee, kusura bakmayın, ben böyle kendimi kaybettim, burada türkü okudum. Ee, uyandırdım mı sizi?
Ee, yo, ne yapıyorsun çocuğum?
E, şöyle yaptım, sabah erkenden kalktım, çiçekçiden kül aldım. Sonra geldim, böyle burada yumurtaları kalp şeklinde pişirdim. Ondan sonra e, böyle bir e, tost yaptım. Tabağa da reçelle e, tezene yazdım. Sonra durdum mu durmadım. E, geldim domatesleri kalp şeklinde kestim. Kabuklarını atmadım. E, kabuklarından da kül yaptım. Şimdi bunları komple götüreceğim tezenenin odasına ki kül cemaline kurban olduğum güzelce keyifle yatağında kahvaltısını yapsın. Hadi görüşürük.
Görüyorsun değil mi Bozkır? Seven erkek nasıl bir kahvaltı hazırlıyor karısına? Bir Rönesans tablosu gibi. Sen beni nasıl uyandırıyorsun sabah? Dürte dürte kahvaltı hazır mı diye. Pes. Pes.
Nasıl? Hoşuna gitti mi sen böyle sabah kahvaltısı götürmem?
Hmm, tabii ki de çok hoşuma gitti Erkan'cığım. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Sayende günü harika başladım. Bomba.
Sen benim doğan güneşimsin ya. Güneş niye doğar biliyor musun? Sadece seni bir kere daha görebilmek için. Sen benim yanımda olduktan sonra dünya bağımız gelir.
Ay teşekkür ederim aşkım. Ben kendimi yiyebilirim ama sen benim için şarkı söyleyebilir misin?
Söylerim tabii. Müzik ruhun gıdasıdır. Seni bu sabah komple besleyeceğim. Hazır mısın? Evinin önü batak, beklerim yalin ayak. Yün döşekler istemem, topraktır bana yatak.
Evimin önü batak, beklerim yalin ayak. Yün döşekler istemem, toprak dur bana yatak. Elindeki nakış mı, yüreğin bana kış mı? Ha bu yaz günlerinde oy, titrer gözümün yaşı. Elindeki nakış mı, yüreğin bana kış mı? Ha bu yaz günlerinde oy, titrer gözümün yaşı. Elindeki nakış mı, yüreğin bana kış mı? Ha bu yaz günlerinde oy, titrer gözümün yaşı.
Bak, duy duy da içeriden sen de azıcık romantizmi öğren. Hah.
İlk günler ben de öyleydim ya Gülperi.
Sen evet, ilk günlerde sen de öyleydin Bozkırcığım. Pazarda bal var gelinim, pazarda bal var.
Sende bir hal var gelinim, sende...
Sen habire bu türküyü söylüyordun ilk günlerde.
Ya bunu da arada bir söyledim yani. Ne var Gülperi Allah aşkına ya. Sen hep bu türküyü söylüyormuş gibi konuşma ya. Bir de her şeyi unuttun, bir bu aklında kaldı ha.
Varsa türkü yoksa türkü. Sen bana ne zaman kahvaltı hazırladın? Ayda bir kere mangala götürüyordun. Kokuyordu oramız buramız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.